Çılgınlar Avrupa haydi! Haydi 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 hep beraber haydi! Hey, haydi!
Berat nerede? Emin geliyor, ayrılma. Meydana giriyoruz haydi. Al onu gel.
Sen haydi o zaman haydi.
İşte işte abi.
Arkadaşlar maç hakkında konuşur musunuz?
Ben konuşayım abi. 2-1 Trabzonspor.
İnşallah yeneceğiz. İnşallah. Hadi bakalım.
Tam skor vermeyeyim de maç alacağız inşallah.
İyi bakalım. Şu kim? Ben de ünlüyüm. Yok ya. Sıkıntı yok. Merhaba, sesim geliyor mu acaba? Arkadaşlar şu an Trabzon merkezde meydandayım. Fenerbahçe maçı öncesinde taraftarlar şu an burada toplandılar. Aleykümselam Muzaffer Bey. Şu an burada heyecan dorukta. Az önce birçok video çektim. Bazılarını paylaştım. Instagram'da paylaştım. Burada ilerleyen saatlerde paylaşacağım. Şu an buradaki kalabalık bu şekilde. Yağmur yağdı. Yağmur. Teşekkürler Muzaffer Bey. Yağmur yağdı. Yağmur olmasaydı burada çok kalabalık olacaktı. Yağmur yağınca bayağı bir dağıldı. Hatta az önce yağmur dağıldı. Hemen kalabalık gelmiş buraya yani. Az önce bayağı kalabalık vardı. Şimdi çoğu şeye gitti. Uzun sokağa gitti. Ha pardon. Geçtim.
Oğlum abi niye geliyorsun? Önümde durma.
Küfür yok.
Önümüzde durun oğlum.
Eyvallah. Gençler, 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 küfür yok, küfür yok. Tamam. <clears throat> Yani yağmur yağdı Muzaffer Bey. Yağmur yağmasaydı inanın şu an burada tamamıyla donmuştu. Ben buna eminim yani. Hatta yağmur bayağı yağdı. Az bir kesti böyle. Hemen herkes 5 dakikada buraya toplandılar yani.
Atam ne haber?
Şimdi uzun sokağa gideceğim. Oradan da canlı yayın yapacağım şimdi.
Hacı dayı. Hacı dayı.
Burada herkes çok heyecanlı.
Ayakları alma abi.
Atam gözüksün.
Ayakları alma abi. Tamam yeter.
Abi Instagram adını versene, ben nereden
Abi şu an burada inanılmaz bir heyecan var. Taraftarlarla da sohbet ettim, konuştum. Herkes bu maçı çıkış maçı olarak görüyor, görmek istiyor. Bu maçı kazanıp tüm kötü bulutları, kara bulutları dağıtmak istiyor herkes. Herkes odaklanmış, adapte olmuş. Yani umarım bu akşam yeneriz. Yoksa çok üzüleceğiz. Çok sağ olun Muzaffer Bey. Teşekkürler. Çok sağ olun. Evet, yağmur bir daha başladı. Yeğenim, bizi izleyen gurbetçilere bir şey söylemek istiyor musun gurbetçilere?
Abi ne diyeyim yani <laughs> diyecek bir şey fazla bir şey yok ama yani bu akşam eğer yani maçı alırsak İnşallah düzelecek abi.
Her şey düzelecek değil mi? Herkeste bu düşünce var değil mi kardeş? Ben şimdi sabahtan beri konuşuyorum. Herkes odaklanmış. Bugün yenersek tamamdır yani.
Aynen inşallah yani herkes yenmenin derdinde. Yani yenersek takımın düzeleceğine inanıyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Tamam, hadi bakalım. Teşekkürler. Arkadaşlar Instagram kanalıma çok güzel videolar attım. Orada sırf bu maç için Almanya'dan gelen birisi var. Onu attım. Bir tane yaşlı bir teyze var. Onu attım. Instagram kanalıma mutlaka bakın. O da Askinca. Tamam mı? Ben şimdi bu yayını kapatacağım. Uzun sokağa gideceğim. Oraya bir kontrol etmem lazım. Oraya bakmam lazım. Oraya bakayım. Tekrar buraya geleceğim ben. Tamam. Müsaadenizle kapatıyorum. Aleykümselam Muzaffer Bey. Işıklar Köyü'nde. Evet. Orada da bayağı emeğim var. Sizin köyün şenliği var. Kayabaşı şenliği. Onu bayağı çektim. 3 yıldan beri Kayabaşı'nın ben de YouTube kanalımda şenlik videoları var. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Tamam.